Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cumartesi ve gördüğünüz gibi ben hala pijamalarımdayım. Daha doğrusu banyo yaptım ve böyle direkt e, temiz takımımı giyindim. E, sonra tabii tekrar üzerimi değiştireceğim de bu da zaten aynı ev takımı gibi, yani rahat ediyorum. O yüzden tekrar bunu giydim. Ee, günlerden cumartesi arkadaşlar, şu an saat dört buçuk olabilir. Yani gerçekten bayağı geç açıyorum bugün. Bu zamana kadar ne yaptım? Hmm, çamaşır yıkadım, serdim. Öncekilerini kaldırdım, evi süpürdüm, toparladım. Yine günlük rutin işler, yani her gün yapılan şeyler. Ee, şimdi de mutfaktayım. Zeyd de öğle uykusunu yapıyor bu arada ama bir, her an uyanabilir arkadaşlar. Ee, makinem durdu, onu boşaltacağım dedim. Direkt e, açılış yapayım. Sizlerle birlikte boşaltalım. Bugün de durun sizi böyle alayım, öyle sohbet edelim, hem de iş yapalım yani. Boş durmayalım. Çünkü Zeyd dediğim gibi her an şimdi kalkabilir. Bugün de arkadaşım Esra ile iftara davetliyiz arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Yani bugün yemek derdim yok. Ee, şöyle sizi iyi koyabildim mi acaba? Makine de az önce durdu, biraz daha sıcak da. Ben hızlıca bir boşaltayım. Şimdi zaten bu makinenin sesine Zeyd kesin uyanır yani. Neyse, zaten uykusunu aldı diye umuyorum. Şöyle her şeyi bir çıkartalım. Dediğim gibi iftara gideceğiz. O yüzden bugün yemek yapmıyorum. Zaten de çok yorgunum yani. İki gündür doğru düzgün uyuyamıyorum. Ee, o yüzden iyi oldu. Sonra tabii hazırlanırız. Makyaj yapacağım. Ama sanırım hafif bir makyaj yaparım. Yani öyle pek şey yapmam. Çünkü bugün böyle hava da kapalı ya. Hiç böyle içimden pek gelmiyor hazırlanmak. Ama bu şunu da biliyorum ki hazırlanınca kendimi daha iyi hissediyorum. O yönden de aslında iyi oluyor. Bunları koyalım. Dün biliyorsunuz misafirlerim vardı. Şu pasta tabakları şu vitrine girecek. Onları hemen koyayım. Vallahi çok güzeldi dün kızlarla. Bayağı yine eğlenceli geçti. Her zamanki gibi. <laughs> Şuna da koyalım. Zeyd uyansın, onu da giydireyim. Hazırlanır. Yavaştan çıkarız. Tabii daha vaktimiz var da. Altı buçuk yedi gibi gideriz büyük ihtimalle. Çünkü artık zaten iftar sekize on kala açılıyor yani. Geç açılıyor. O yüzden acelem de yok. Stres yapmadan hazırlanır ve çıkarız. Allah.
Kirli. Evet, bakın doğru tahmin ettik. Oğluşum uyandı. Zaten hissetmiştim uyanır diye. Ee, uyuyor çünkü iki saattir. Ben de burada makineyi boşaltıyorum. Bu arada bakın halı yok yerde. Ee, makinede şu an yıkanıyor. Çünkü Zeyt Mirza Bey bugün gizlicene şu aşağıdaki dolabı açmış ve zeytinyağı dökmüş yani komple e, halıma. Umarım çıkmıştır yani. Bilmiyorum, şu an yıkanıyor. Neyse, hadi bakalım. Sonra tekrar açarım. Şurada da Zeyt Mirza'nın kıyafetini hazırlamıştım bugün için. Ee, sonra üstünü giydiririz arkadaşlar. Ee, bunlar da vallahi bizim odadaydı. Daha yeni getirdim. Ta birkaç gün önceden, hatta geçen haftadan beri. Annem Zeyt Mirza şöyle buradayken H and M'den pijama seti almıştı. Böyle şortları çok sevdiği için. Böyle köpekli. Böyle tişörtü, bir de arkası altı var yani. Tabii şimdi değil de iki aya, bir iki aya falan giyer yani havalar ısınınca. Şöyle zaten yüz on beden. yüz on yüz on altı. Şöyle anneannesinden. Bir de şöyle çorap seti almıştı Zeyt Mirza'ya. Bunlar da bizim odada kalmış. Dolabına koymuş. Şöyle H and M'in beşli setleri. Çok güzeller, bakar mısınız? Renkleri bir de dokusu falan çok güzel. Zaten hep genelde H and M'den alıyorum çoraplarını. Çok güzel oluyorlar. E, hatta bir tane şöyle bırakalım Zeyt Mirza'ya. Giysin oğluşum. Bunları da kaldıracağım şimdi. Zeyt. Televizyondaki kim? He?
O.
Evet, iki tane aldın. Zeyt, televizyondaki kim oğlum? Daha yeni arkadaşlar televizyonda annem var. Anneanne, anneanne diyordu. Değil mi? Evet. Yiyesin yok, oynayasın var belli ki yemekle Zeyt Mirza. Al bakalım. Aç oğlum, aç. Görüyorsunuz değil mi? Yemek istemiyor bücür. Bücür yine iştahsızlandı bu bücür. Hayır, elini tutma, elin pis olur. E olur. Hadi annem bir tane al. Zeyt. Evet, görüyorsunuz. Neyse artık yediği kadar. Şurada da annem. Bak anneanne. Zeyt Mirza anneanne gelsin mi? Ne? Gelsin mi? Gelsin, evet. Azat gelsin mi? Azat gelsin mi? Neden? Azat, ha gel. Ama niye yok dedin önce? Azat'la oynamayacaksın mı? Oynayacaksın değil mi? Hı hı.
Hadi bir anneanne gel de.
Anne.
Anneanne gel. Eliyle gel yapıyor. <laughs> Yerim ben seni.
Anne.
Oo, yerim ben seni.
Mama.
Evet. Evet canlar, Zeyt Mirza çorbasını e, yedim. E, tabii hepsini bitirmedi de olsun. Esra gidince artık orada zaten yemek yer bizimle. E, şimdi yavaştan hazırlanayım diyorum arkadaşlar. <clears throat> Önce bir krem süreyim. Banyodan sonra sürdüm ama tekrar sürmem lazım. Çünkü cildim çok çabuk kuruyor. O yüzden mecburum yani. Şu saçlarım da beni deli etti. <laughs> Şöyle biraz hazırlanayım. Dediğim gibi bugün var ya hiç böyle hazırlanma modumda değilim, süslenme. Normalde çok severim böyle süslenmeyi. Ama bugün nedense o modda değilim. Ay geçen şurama Zeyt Mirza telefonu bir fırlattı arkadaşlar. Tam ucu öyle bir değdi ki şişmişti zaten ve hala da ağrıyor yani. Gerçekten ağrıyor. Neyse bakalım. Şu an Zeyt odasında da her an damlar yani buraya. Neyse biz bir başlayalım değil mi yavaştan? Az önce de işte çorbasını yedi. Tırnaklarını kestim. E, banyo ettirdiğimde e, şey olmamıştı. Adını siz getirin, unutmuştuk. O yüzden şimdi keseyim dedim misafirliğe gitmeden. Ve çocuk tırnakları gerçekten çok uzuyor. Bir de şöyle bir şey var. Zeyt Mirza tırnak kestirmesinden hiç hoşlanmıyor. Yani bilmiyorum ama hiç sevmiyor. Sürekli ellerini çekiyor, bağırıyor. Yani çok zorlanıyorum gerçekten yani. kırk takla atıyorum ki Zeyt Mirza'nın tırnaklarını kesebileyim yani. O derece zorlanıyorum. Ama bir şekilde yapıyoruz yani. Şöyle göz üstüme kapatınca sürdüm. Bu arada fondöten sürsem mi sürmesem mi hiç emin değilim de. Pek de süresim yok aslında. Cildim de çok kötü yine ya vallahi. Sürmeyeceğim galiba fondöten. Çünkü böyle maske gibi dursun istemiyorum bugün. Çünkü yani makyaja hevesim de yok pek. O yüzden bence yapmayalım, fondöten olsun. Aa, kızlar doğru ya, benim pudram kız kardeşim kendiyle İstanbul'a götürmüştü. Geçen gün hatta sordum sen mi götürdün diyor da bana söylemeyi unutmuş. Allah'tan evde şu kırık pudra, pudrayı buldum. O gün de tam pazar günü bir yere davetliydik herhalde. Hazırlanacaktım. Pudram yoktu. Allah'tan bu vardı evde yani. Normalde o diğerini kullanıyorum, N Y X markası. Gayet de memnunum ondan. Şöyle pudra yapalım ki göz şeylerimize girmesin, çizgileri.
Ay bugün çok böyle mayış mayışım resmen. <laughs> Mayışmış bir şekildeyim. <laughs> Konuşmaya mecalim yok gibi. Çünkü yani biraz susadım ve böyle canım kahve istiyor. Gerçekten neyi özledim biliyor musunuz? Böyle açlık pek hissetmem de am, sabah kahvelerimi çok özlüyorum. Yani bu Ramazan'da sanırım en çok sabah kahvelerimi aradım. Allah geliyor bizim bıdırık. Ne was denn? Bu ne? Çıkar onu. E. Zeyt her şeyi ağzına alma çocuğum. Bu da gidip geliyor şey ağzına alıyor ya. Bak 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 gizlice çantamdan bir şeyler almaya çalışıyor. Hmm, tut. Nein. Bu annenin, tamam mı?
Anne.
Evet annenin. Sen gidip arabalarından oynar mısın anneciğim?
I,
Ee, e, neden? Ha, babanın yanına git. Oğlum hayat babana güzel. Sen de git oyna ondan işte. Ay masayı sallama bak, kaşlarımı Recep İvedik gibi boyayacağım sayende.
I,
Evet anneciğim, niye öyle yaptın onu, ver bakayım. Kulak çöpünü niye aldın, ver. Hmm, arkadaşlar her şeyimi alıyor. Zeytinimize bak, sabahki yaptığın o zeytinyağı olayını unutmadım. Makyajlarımı da dökme istersen anneciğim. Evet böyle oldu kaşlarım. Da ben şimdi bu bücürükle nasıl yapacağım? Anneciğim ver makyajlarımı. Hayır.
Bu,
Ee, aynı fondöten yapmayacaktım. Direkt kapatıcıya geçeyim. yirmi numara kapatıcı neredesin bakalım. Zeyd anne güzel oldu mu?
Bacı,
Zeyd anne güzel oldu mu? Anne cicik oldu mu? He, aynada kendine bakıyor şu an. Bak. Anne. Anne makyaj yapıyor. Hı hı. Ee, fondöten sürmediğim için böyle bol kapatıcı yapıyorum. Bu zaten hafif oluyor yani fondötenden. Aşkım onu açma bir tanem benim. Açma onu annem. Hayır sürme sen, nein. Erkeklere olmaz o. Nein, sen, sana olmaz. Yapma aşkım. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musun? Eylül'e.
Evim,
Eylül Hanım'a gidiyoruz. Ya. Sen onun abisisin ha. Sakın Eylül'e ters yapma Zeyd. Sakın bak. <laughs> Arkadaşlar makyajımı yaptım, böyle görünüyor. Normalde gerçekten her zamankinden daha az yaptım. Fondöten sürmedim ve göz makyajımı da çok hafif tuttum. Sadece biraz rimel sürdüm. Başka hiçbir şey yok. Anne. Şimdi um, önce Zeyd Mirza'yı, ay kusura bakmayın. Önce Zeyd Mirza'yı giydireyim diyorum. Ondan sonra kendim giyineyim ve saç yapacağım daha. Saçım ıslak mı acaba biraz daha? İçi sanki biraz daha nemli gibi de fönle bir üstünden geçerim. Aynen bakın buralar daha ıslak. Öyle arkadaşlar, makyajım böyle oldu. Saçımı da artık bilmiyorum. Bağlasam mı, düzlesem mi hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Zaten makyajımı yapmıştım. Şimdi giyindim. Şöyle e, bir haki renginde bluz giyindim. Zara'dan almıştım. Altına da şu Zara'nın meşhur pantolonu. Ne oldu? Hadi getir ayakkabını anneciğim. Terliklerim de yakıyor bu arada. Tamam. Şöyle giyindim. Ee, Zeyt beni her zamanki gibi bırakmıyor. İçecek mi? Evet, suya içecek diyor Zeyt. Akif de saçlarını kurutuyor bu arada. Ee, saçlarını fönlesin, sonra çıkarız. Kombinimi gösteremedim Zeyt sağ olsun. Vallahi kızlar saçımı yapasım yoktu, o yüzden böyle bıraktım. Yani hiç uğraşasım yok saçımdan. O yüzden böyle dağınık bıraktım. İdare eder. Değil mi? Hangi ceketi giysem acaba? Bye bye. Hadi Zeyd'in ayakkabılarını giydirelim, gel. Gel Zeyd. Nerede ayakkabı? Niye attın şişeni? Şunu giyelim mi? Bak. Hadi gel. Otur. Koy. Evet canlar, biz evden çıktık.
Selamünaleyküm.
Ay netlemiyor yüzünü.
Çok yakışıklıyım ya, kabul etmedi.
Zeyd de burada. Bu arada bugün şeyle gidiyoruz, U-Bahn'la. <laughs> Akif arabayla gitmiyoruz. Bu bizde pek görülmez. Araba varken arabasız. Ama şey evet em, aa, asansör bozuk.
Yok ya, çünkü U-Bahn kapıların önünden duruyor. Bizimki de aynı şekilde. Onun için. Ne oldu?
Oradan inek gel.
Nerede nerede?
Bak.
Dur bakayım ya.
Hayır bozuk, ben biliyorum orayı, gel.
O zaman şöyle nereye geliriz gel.
O önden daha zor. Burada rol trepi var.
Aşkım burada nerede rol trepe var?
Şurada.
Rol trap olmasa yukarı çıkılıyor.
Ha. Neyse, asansör hala bozuk.
Ama alles gut yazmış.
Ee, U-Bahn'la yani e, hızlı trenle gidiyoruz çünkü e, arkadaşımın evi tam istasyonun orada. O yüzden dedik, bir de park bulmak da çok zor oluyor orada.
Değil mi? Yakında ya, öyle onun için araba. Aynen öyle.
O yüzden böyle gidelim bakalım. Saçımı da yapamadım da neyse.
Hadi bakalım, git de görek bakalım. Git de Görek bakalım.
Evet şimdi indik.
Ya geçtiğimiz yol nasıl hava atıyor.
Aşkım şu arkadan bir yol var, gel.
Canım buradan gidecek parka değer mi?
Esra bana göstermişti.
Düz yol varken.
Bu arada bu taraflarda görümcem de kalıyor.
Bu arada yağmur geliyor. Bir an önce gidelim de.
Evet şu an karşıma yağmur damlası damladı.
Buralar kocanın elinden geçti, haberin olsun.
<laughs>
Her bir taşını ben döşedim.
Maşallah.
Değermişim. Yola şaka ben yaptım. Hele şu yukarıdaki terasları kim yaptı biliyor musun?
Hı? Biraz.
Bilmiyorum ki.
Seyde seviniyor garibim, parka gideceğini sanıyor.
Öyle sağ olsun. Oğlum parka gitmez, yağmur yağıyor.
Şu aradan da gidiliyor.
Aşkım gel.
Arkadaşlar biz Esra'ma geldik ve bize mis gibi bir sofra hazırlamış.
Sedat ne güzel hazırlamışsın masayı lan.
Akif de hemen oturmuş. <laughs> Şöyle biraz göstereyim. Tabii ana yemek gelirse onu da gösteririm.
Oo sen de iş.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Şimdiden ellerine sağlık.
Eline sağlık Sedat.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Şimdiden Allah kabul etsin. Böyle yemeklerin yanına. Ay mükemmel duruyor ya.
Ama gördün mü?